心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌おう歌おう、みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon.
Dünyanın merkezine hoş geldiniz.
Al sana, al işte, al.
Aa, aa, git buradan, git, git buradan.
Al sana. Git buradan.
Hadi git.
Olamaz Nobita.
Aa,
Piron'a yardım etmen lazım.
Git buradan.
Al sana. Al!
Aa. Git artık, git buradan.
O etraftayken Piron ve diğerleri huzur içinde yaşayamıyor.
Yeter artık. Hadi onlara taştan alet yapmayı öğretelim. Git buradan, git.
Git buradan.
Bu taştan bir balta. Bu da taş mızrak.
Onları nasıl kullanacağınızı da öğrenmelisiniz.
Çok doğru. Tıpkı ateş gibi. Nasıl kullanacağını bilmezseniz çok zararlı olabilir.
Evet, anlıyorum.
Piron ve arkadaşları taş devrini yaşıyor. Ama onların daha da gelişeceklerinden eminim. Sanırım biz öğretmedikten sonra bir şey düşünmeyeceklerdir artık.
Çok haklısın. Onlara her şeyi biz öğretirsek kendi kendilerine düşünmeyi bırakabilirler.
Bu cümleyi senden duyduğuma inanamıyorum.
Ha? Neden öyle dedin? Aa, bari sen yapma Shizuka.
Bence Piron ve arkadaşları sonsuza dek mutlu yaşayacaklar.
Evet öyle. Çok verimli bir yerde yaşıyorlar. Ha?
Ha, biri ağlıyor galiba.
Evet duydum. Aa, zavallıcık şuna bak.
Aa,
Ne yani? Siz ikiniz canavara yardım mı edeceksiniz? Buna inanamıyorum. Neden bahsediyorsunuz?
Ama ben onun için üzülüyorum.
bu durumu ben yarattım ama.
Hmm.
Ha?
Burası bence gayet iyi. Evet. Burada sorunsuzca yaşayacaktır.
Burası çok güzel ve sakin bir yer.
Bu adadan çıkamazsın, tamam mı? Piron ve arkadaşlarına da bu adaya yaklaşmamalarını söyleriz. Görüşürüz.
Bugün gerçekten çok güzel vakit geçirdim.
Evet, hadi gidip Piron ve arkadaşlarıyla oynayalım.
Aynen, hadi gidelim.
Dinle.
Ha?
Arkadaşlarından yeraltı dünyasını saklayacak mısın?
Ha? Ama neden?
Yeraltı canlısı olmaz deyip benimle dalga geçtiler.
Peki onları şaşırtmak ister miydin?
<laughs> Peki tamam o zaman. Sonra görüşürüz. Tamam, hoşça kal.
Hey Nobita!
Yer altında yaşayan canlı mı buldum dedin?
<laughs>
Hmm.
Yeraltı canlıları.
Ne oldu peki onlara?
Ne oldu Nobita?
Hmm.
Sinirlendin mi?
Ee, yeter ama.
Sinirlenme.
Aa.
Biliyorum.
Shizuka.
Onları şaşırtmak istiyorsun öyle değil mi? O zaman sabırlı ol.
Tamam.
Aa, hiç bu kadar gülmemiştim.
Aynen öyle. Neden gidip Piron ve arkadaşları ne yapıyor diye bakmıyoruz. Bakın şuna, artık bir kasabaları var.
Ha? Aa, Nobita. Merhaba Piron.
Piron, demek siz artık taşları kesip şekillendiriyorsunuz.
Aha, aha, ne kadar da güzel.
Hı, bu altına benziyor değil mi?
Bu gerçek altından yapılmış.
Ha?
Ha? Gerçekten mi?
Elmas mı o? Aa evet, onlar elmaslar.
İnanılmaz. Piron ve arkadaşları bizden çok daha zengin. İnanamıyorum. <laughs>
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 Buna güzel bir kasaba diyebiliriz.
Peki şimdi artık Suneo'ya sürpriz zamanı geldi değil mi?
Ha? Ha?
Çok şaşırdım. Aman ne inanılmaz. <laughs> Yeraltı ülkesi demek ha?
Hala böyle şeylerden mi bahsediyorsunuz?
Ha? Shizuka!
Ha?
Burada olmana çok sevindim. Sen yeraltı ülkesine gittin değil mi?
Tabii ki.
Ha?
<laughs>
Çok güzel ve bir o kadar da huzurlu bir yerdi.
Gerçekten bir yeraltı ülkesi var mı sence?
Eminim yalan söylüyorlar.
Neden kendi gözlerinle görmeyi denemiyorsun o zaman?
Hmm? Ne yani şimdi bize rozet takın?
Şu kuyuya atlayın mı diyorsunuz yani?
Aynen öyle.
Saçmalamayın arkadaşlar. Bu eski bir kuyu. Görmüyor musunuz?
Atlarsak düşeriz ve sadece canımız acır.
Pekala. Eğer korkuyorsanız katılmayın.
Ha?
Ben gidiyorum.
Ha?
Görüşürüz.
Sıra bende.
Ha? Ne yapacağız? Ne yapalım?
Ee, git gitmeli miyiz sence? Pekala.
Tamamdır.
Aa, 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 Gian sen çok ağırsın.
Ay. Ay, çok affedersin. Hı?
Ne yapıyorsun? Kalksana üstümden.
Yeraltı ülkesine hepiniz hoş geldiniz.
Aa!
Nobita ve arkadaşları ülkemize hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Piron, karşıladığın için teşekkür ederim.
Ay, bak, bak. Bu bir rüya değil.
Bakın, size yeraltı canlıları gerçek demiştik.
Nobita ülkemize hoş geldin.
Merhaba.
Nobita ülkemize hoş geldin.
Merhaba.
Nobita hoş geldin. Hoş geldin Nobita.
Hı?
Tamam, tamam.
Oh.
Bunlar ağzınıza layık mı bilmiyorum ama lütfen çekinmeden alın. Bunların hepsi sizin için.
Bu ziyafetteki her şey yeraltı dünyasından temin edildi.
Ne kadar da verimli bir ülke.
Yemek için teşekkür ederiz. Hmm, çok lezzetli bunlar.
O kadar lezzetli ki resmen salyalarım akacak.
Çok yemeğimiz var. Lütfen yemeğe devam edin çocuklar.
Çok fazla yedim.
G G Gian!
Hmm, ne oldu? Ne var?
Şu binaya bir baksana, tamamen altından yapılmış.
Ne diyorsun sen? Hı, orada ne kadar altın var?
Bir sürü, evet bir sürü kişiyi zengin edecek kadar.
Ee,
<laughs>
Nobita, benimle gelebilir misin?
Ne oldu?
Bunu hatırlıyor musun bakalım?
Aa, bunlar sizin için yaptığımız evler.
Evet, bize konuşmayı, dilimizi kullanmayı burada öğrettiniz. Ve bana Piron ismini de burada vermiştiniz.
Evet, çok doğru.
Sanki bunlar olalı çok zaman geçmiş gibi hissediyorum.
Her şey tam burada başladı. İkinize de çok teşekkür ediyorum.
Biz size başta çok az yardım ettik. Ama medeniyetinizi kurup geliştiren sizsiniz. Biz size arkadaşça örnek olduk. Hepsi bu.
Biz arkadaşız, öyle değil mi Nobita?
Evet, tabii ki. Tabii ki arkadaşız. Ha?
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 Çok özel bir şey değil. Ama lütfen bunu kabul et.
Hmm, teşekkür ederim.
Aferin sana Piron.
Evet.
Nobita,
Ha?
senden bir iyilik isteyeceğim. Lütfen beni de yer üstündeki dünyaya götür.
Bunu yapabileceğimizi sanmıyorum.
Ha? Neden ama?
Lütfen. Sadece bir kere.
Bak, Piron gelmeyi çok istiyor.
Ee, tamam o halde.
Hey, hadi gidelim artık, hadi.
Artık yer altında yaşayan canlılar yok demezsiniz değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Asla öyle bir şey söylemem ben.
Yeraltı ülkesi gerçekmiş.
Yeraltı canlıları da gerçek.
Ee, siz de tıpkı Nobita gibi konuşmaya başladınız.
Meğerse Nobita haklıymış.
Elimizde kanıt var. Bak.
İzin almadan altın almışlar, baksanıza.
O Piron ve arkadaşlarına ait.
Önemli değil. O bir metal parçası. Benim için anlamı yok. Doğrusu dünyanızı görmeyi tercih ederim.
Tamam, sana göstereceğiz. Burası bizim hep zaman geçirdiğimiz boş alan.
Dünyanıza geldiğimden beri merak ettiğim bir şey var.
Ha?
Ha?
Aa,
Şuradaki düzlük neden mavi söyler misiniz?
Ha?
Ha?
Gökyüzü, o gökyüzü.
Gökyüzü mü?
Evet, o bir düzlük değil ve orada sadece hava var.
Sadece hava mı? Peki ötesinde ne var söylesene.
Ötesinde mi? Havasız uzay dünyanın ötesinde öylece uzanır durur.
Ha?
Piron, sen iyi misin?
Doraemon, Piron'un nesi var böyle?
Hmm. Aa, şimdi anladım. Yeraltı ülkesi dünyanın içinde bir dünya, öyle mi yani? Ha, söylesene. Onların tepelerinde gök değil, yine başka bir yer var. O nedenle üstümüzdeki gökyüzü onun için hayal edilemez bir şey.
Oysa o bizim için sadece gökyüzü değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Dünyayı sırf gökyüzünü görmek için bile ziyaret edebilirdim. Buna şahit olmak gerçekten çok güzel. Üstünüzde sınırsızca uzayan gök sayesinde sen de onun gibi sınırsızca kibarsın Nobita.
Ah, teşekkür ederim, sağ ol.
Yeraltı ülkesi var diyoruz işte. Bu da kanıtı. Bak. Ah. Ah.
Hı? Bu gerçek. Söyle evlat, bunu nereden buldun söyle.
Ay, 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 yeraltı ülkesinde.
Yeraltı ülkesi mi? Çok ilginç. Beni de oraya götürmek ister misin acaba?
İşte burası da benim evim.
Oo, ne kadar büyük.
Sıradan bir ev işte. Ve bu da benim odam.
Ne muhteşem. Neredeyse bizim şehir meydanı kadar büyük.
Doraemon!
Aa, bu Suneo.
Ha? Ne oldu?
Aa, Nobita! Gian beni sürekli rahatsız edip duruyor ve yeni oyunumu ödünç vermemi istiyor. Oyunu da kendim bile oynamadım ki ama.
Hı? Peki sonra?
Sonrası nesneleri çoğaltmak için senden bir alet alamaz mıyım?
Ne? Ee, bu imkansız.
Hı? Tamamdır. Ben de Doraemon'a kendim sorarım. Çekil de yanına gideyim.
Tamam, sakin ol, tamam.
Bırak beni. Çekil.
Senin için bir çoğaltma aynası ödünç alırım.
Arkadaşın neden bu kadar gecikti?
Hey Suneo, söylesene nasıl gitti?
Mükemmel. Çoğaltma aynasıyla onu çoğalttım.
Hmm. Ah, mükemmel. Bu gerçekten inanılmaz. Bu bana Pulitzer ödülü bile kazandırır. Tüm dünyayı ayağa kaldıracak bir şey. Ah, altın, altın. Bunlar da elmas.
Ama bayım çok aldınız bakın.
Kes sesini. Bunlarla çok ama çok zengin olabilirim.
Ee, e, e,
Aa, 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 aa.
Altınım, altınım.
Ucuz atlattık.
Neredeyse hepimizin canını okuyacaktı.
<laughs> Bu herkesi şaşırtacak.
Ha?
Ben bir yeraltı dünyası keşfettim.
Bu bir televizyon.
Bu ne dedin? Ha?
Ha? Dur dur yapma.
Ah, gördün mü? Nobita'ya bu korkunç testleri veriyorlar ve bu şekilde neyi ne kadar öğrendiğini, neyi öğreneceğini anlamak istiyorlar. Çok güzel, öyle değil mi?
Bu doğru mu?
Doğru. Ona sıfır puan derler ve sıradan insanlar o puanı kolaylıkla alamaz canım.
Bu çok etkileyici Nobita.
Evet, söylediğin kısmen doğru.
Ama bu gurur duyulacak bir şey değil ki.
<laughs> Biraz televizyon izleyelim mi?
Yeraltı dünyasının keşfiyle ilgili haberlere ne diyorsunuz?
Ne dedi?
Ha?
Aa.
Düşüncem şu. Madem yeraltı canlıları bu kadar zenginler, biz de onlardan bir sürü vergi ödemelerini isteriz. <laughs>
Evet, ben bunun için yaşıyorum.
Ben kocaman bir apartman dikeceğim.
Buna inanamıyorum.
Dünyada sadece para için yaşarım.
Gerçekten bu çok saçma.
Hadi gidip tüm elmaslarını ve altınlarını alalım.
Ben topraklarını satıp para kazanırım.
Konuşmalıyız bunu, hadi.
Hadi gidip oraya otel yapalım.
Bunu halletmemiz gerekiyor.
Ee, ne yapmamız gerekiyor?
Sen hiç merak etme. Kulüp üyeliği rozeti olmadan hiç kimse yeraltı ülkesine girmeyi başaramaz, tamam mı?
Ay bari iyi.
Buna çok sevindim.
Ha?
Ha?
Hı?
Suneo'ya çoğaltma aynasını ödünç vermiştim. Onunla istedikleri kadar rozet kopyalayabilirler.
Ne dedin? O Suneo'ya verilecek bir şey mi yahu?
Ona neden böyle bir şey ödünç verdin ki?
Çünkü benden ısrarla istedi.
Peki şimdi ne yapacağız? Eğer bir şey yapmazsak yetişkinler yeraltı dünyasını işgal edecek bu gidişle.
O huzurlu ülke şimdi bir harabeye dönüşecektir.
Ah, ah. Ee, neden bunu?
İşe yaramayacak. Mikrofon elimizde olduğu sürece farklı görüşler hayat bulacaktır.
Pekala, biz ne yapabiliriz?
Biz de mikrofonla farklı bir fikir ortaya atalım. Mesela ayda bir U F O üssü var diyelim.
Tamam, hadi yapalım hemen hadi.
Evet, biliyorsunuzdur. Bunu yaparsak yeraltı dünyası yok olur.
Ne?
Ne? Neden? Nasıl olur bu?
Mikrofonda bir kere de sadece tek şeyi sunabiliriz.
O halde ne yapmamız gerekiyor?
Mikrofonu yok etmeyi deneriz.
O zaman ne olacak?
O zaman yine yeraltı dünyası yok olacak.
Hayır, buna izin veremem. Biz onlarla arkadaşız, hayır.
Evet ama yeraltı ülkesi onu bulan yetişkinler tarafından her halükarda yerle bir edilecek.
Ben bunu da istemiyorum. Orası öyle huzurlu bir yer ki.
Ama hiçbir çözüm yok mu?
Hmm, hmm. Bence başka bir yol yok.
İstemiyorum. Yetişkinlerin yeraltı ülkesini mahvetmesini görmek istemiyorum. Buna dayanamam. Orası Piro ve arkadaşlarına ait.
Nobita, hissettiklerini anlayabiliyorum. Ama biz zorluklarla mücadele ederek hayatta kalabiliriz, biliyorsun. Hayatta olduğumuz sürece umudumuz asla bitmez.
Ama yine de kabul edemem. Öyle güzel bir yer yok mu olacak? İzin veremem buna. Hayır.
Piron ve arkadaşları o ülkeyi kurarken ne kadar uğraştılar biliyorum. Onca çaba boşa gidemez. Kaybolmaması gerek.
Ama bu mikrofon burada olduğu sürece rozeti olan yetişkinler yeraltı dünyasına girme şansını elinde bulunduracak. Bunu biliyorsun.
Burada olduğu sürece, yani bu durumda biz mikrofonu yeraltı ülkesine gönderebilir miyiz?
Aa, işte bu. Dur bakalım. Hmm, evet olabilir. Eğer bunu yaparsak yeraltı ülkesi sonsuza dek ayakta kalabilir ve yetişkin insanlar oraya giremez.
Hemen yapalım o halde.
Ama bunu yapacak olursak siz de bir daha yeraltı ülkesine gidemeyeceksiniz.
Ha?
Ha?
Nobita ne dersin?
Bunu yapmalıyız.
Emin misiniz?
Piron'u bir daha göremeyecek olmak üzücü ama onların güzel ülkesinin mahvolması daha da üzücü olur.
Nobita, teşekkür ederim.
Peki o halde. Kaybedecek zaman yok. Yetişkinler oraya gitmeden acele edelim. Ah, böyle zamanlarda aradığım şeyi de bulamıyorum işte. Ah, mola saati. Sadece bunu bulabildim.
Hadi. Ha?
Mola saatim olmadan zamanı uzun süre durduramam ki. Acele etmeliyiz.
Evet.
Evet.
Sanırım yetiştik.
Bak yetişkinler çukura gidememiş.
Piron.
Nobita, bize konuşmayı öğrettin. Bunun için çok teşekkür ederim. Bize ateşi kullanmayı öğrettin. Bunun için de teşekkürler. Bize taşla alet yapmayı öğrettin. Çok teşekkür ederim. Ve bize yaşayabileceğimiz çok güzel bir dünya armağan ettin. Bunun için de teşekkür ederim. Nobita!
Piron!
Aa, üzgünüm, zamanımız azalıyor.
Piron, Piron. Gitmen gerekiyor.
Hoşça kal.
Piron! Piron!
Evet, onu da içine atacağım.
Dur, dur bekle. Piron! Arkadaşım olduğun için sağ ol Piron.
Nobita!
Ha?
Nobita!
Iı, atabilir miyim peki?
Piron!
Pekala, işte bu taraftan. Herkes rozetlerini taktı mı?
Giriş bu tarafta mı?
Acaba gerçekten doğru mu?
Doğru, tabii doğru. Hadi hep beraber keşfettiğim muhteşem yeraltı dünyasına inelim.
İşte! Ah!
İşte.
Bu sadece eski bir kuyu. Gerçekten tuhaf.
Bize yalan söyledin öyle değil mi?
Bunu nasıl yaparsın? Kaçma, gel buraya. Gel dedim.
Ha? Hep hatırlayacağım.